Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Ogeday Girişken'i sevenler ve beğenenler videoya bir beğeni bırakmayı unutmasınlar. Survivor All Star iki bin yirmi ikinin iddialı yarışmacılarından Ogeday Girişken'in babası maalesef denizde kayboldu. Sosyal medya hesabından ilan veren Girişken, dualarınızı esirgemeyin dedi. Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde denize giren kişiden haber alınamıyor. Üç gündür aranan kişinin Survivor yarışmasıyla adını duyuran Ogeday Girişken'in babası olduğu ortaya çıktı. Burhaniye ilçeye on bir kilometre mesafedeki Kırsal Pelitköy mahallesi sahilinden denize açılan bir kişi bir süre sonra bağırarak yardım istedi. Sahilde bulunanlar tarafından bilgi verilmesi üzerine olay yerine jandarma, sahil güvenlik ve polis ekipleri sevk edildi. Balıkesir'de denizde kaybolan kişinin babası olduğunu duyuran Ogeday Girişken sevenlerinden dua istedi. İnşallah Ogeday Girişken'in babası tez zamanda sağlıkla bulunur. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.